O ihbarlardan biri var. Yani komşularınız sizin hayatınızdaki kişiler ve çocuklarla ilgili çok da parlak şeyler anlatmıyorlar. Ve şunu söylüyorlar.
Anlatmazlar çünkü onların belli.
Ali İyidemir neden Burcu'yu arıyor biz anlamadık diyorlar.
Aynı kişiler. Neden aradığım benim o ciğerim, parçam, o benim her şeyim. Aramaya da sonuna kadar devam edeceğim izninizle, müsaadenizle.
Peki.
Gerekirse, gerekirse iki yıl geçsin yine buradayım.
Telefon hattındaki kişiye bir alo diyelim.
Müsaadenizle, bulana kadar.
Hoş geldiniz yayına.
Hoş buldum. Merhaba Esra Hanım.
Ve, sağ olun.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim.
İhbarınız?
Şimdi ihbarım şu şekilde. E, ben e, beş buçuk, beş, beş buçuk yıl önce oradan ayrıldım. Ben daha önce mahallede oturuyordum.
Hı hı.
E, on iki yıl falan oturdum orada. E, Ali Bey'i tanıdığım kadarıyla ben Irmak'ı çok tanımıyorum ama Burcu Hanım'ı tanırım.
Hı hı.
E, ya evlerin, e, onun apartmanında benim bir arkadaşım oturur. Ben hep arkadaşıma gider gelirim. Apartmanında yani kendi oturduğu dairede aşırı bir koku. O çocukların çıplak şekilde dışarıya çıkması, korkuluklardan ağlaması, işte bağırması.
Vay yalan. İspatın nerede mübarek? İspatın nerede? Bana müsaade eder mi bu devlet be?
Yani ispatım, e, komşular zaten pek ben görmüyorum.
O dediklerine bana bu devlet müsaade eder mi? Bu insanlar müsaade eder mi? Kameran yok mu? Yani bir akıllı telefonun yok mu? Mübarek. Ben bunlardan şikayetçi olacağım ya. Başka çarem kalmadı ya.
Olun, olun. Onlar da şikayetlerini bildiriyorlar.
Ya yani şikayet olsunlar, evet şikayetçi olsunlar bana. Bu devlet bunlara izin verir mi ya?
E, Esra Hanım, e, çocuklar e,
Devam edin lütfen.
İspatın var mı mübarek?
eve, çocukları eve kilitler, çocuk çocuklar eve kilitlerdi.
Elinde akıllı kameran yok mu? Elinde akıllı kameran yok mu? Bütün hepsini siz yapıyorsunuz.
Ondan sonra çocuklar aç, çıplak, aa, ya ikisi de Burcu Hanım da işte Ali Bey, yani çocuklara zaten bakmıyorlardı. Çocuklar perişan bir şekilde.
Ben yalancı mı? Bak bak yalancı kadın, ben seninle
Bir de
Bekleyin.
muhatap niye oluyorum ya? Yani seninle niye muhatap oluyorum?
bizim kendi çocuklarımız mahallede
Ben canımı parçamı arıyorum, seni niye
Evet. Buyurun.
mahallede çocuklarımız korkar mesela.
muhatap alıyorum ben?
Anne Ali geldi, Ali geldi.
Vay vay yalana bak, yalana bak, yalana bak, yalanlara
Çocuklarımızı mesela dışarıya salamayız.
Ama Ali...
bak.
Çocukları hor, çocuklara bağırmak, bir şeyler fırlatmak ve çocukları kendi olduğu bölgeden uzaklaştırmak.
Oo yalancı, yalancı, seni ben, seni ben Allah'ıma şikayet ediyorum, Allah'ıma, Allah'ıma şikayet ediyorum.
İşte yaklaşma buraya, buraya yaklaşma, camın önüne gelme, işte e, seni bilmem ne yaparım,
Ama
Ya ispat nerede?
döverim falan. Çocuklar korkardı.
İspat, ispat nerede? Mübarek, ispat nerede?
Yani ispat, bütün komşular zaten şahit Ali Bey.
Ya şahitse o zaman gelsinler buraya.
Bütün komşular şahit.
Gelsinler yüzüme karşı söylesinler.
Yani arayıp söylüyoruz zaten.
Bir şekilde gelsinler ya, bana böyle agresif yaptırmayın kendimi ya.
Zaten haberlere de çıktı çocuklar.
Ya ne habere çıktım hani nerede ya?
E, çocuklar haberlere de çıktı.
Nerede? Nerede mübarek? Ben neredeyim ben? Bir gün sonra, bir gün sonra devlet bana teslim ediyor.
Çocuklar eve kilitli kaldı, ağladı, aç kaldı. Yani
Ben de dedeye teslim ediyorum.
siz e, bu haber haberin olduğu dönemlerde tahminen orada yaşıyordunuz. O arkadaşınız da
evet evet.
Ya kaç sene önce be?
yaşıyordu. Yani bu iki bin on dört yılında e, Furkan isimli ve diğer zihinsel engelli kadın o evde kapı üzerine kilitlenerek aslında e,
Kaç sene önce ya? Ya bunlar hep yalan ya. Beş sene önce diyor bir de, yalana bak ya.
Evet.
terk ediliyor. Ağlama sesleriyle.
Ya evden sesler de geliyordu, kadına bağırırdı, vuruyor muydu bilmiyorum ama kadına çok bağırırdı.
Ya Burcu dön gel bak, bunlara cevap ver Burcu. Lütfen Burcu,
Yani
Efendim?
hayatım benim.
Şşt, buyurun.
kadına çok bağırırdı. Kadını mesela e, dövdüğünü görmedim. Ama dövme değil de böyle hani yükseltme, küfür etme, argo kelimeler kullanma. Yani zaten Burcu da çok akli dengesi yerinde olmayan bir kadındı.
Hmm.
Hani e, çok böyle şey e, sağlıklı bir durumda değil Burcu da.
E, tedavi olmaz ve e, tedavi e, yönlendirilmezse e, bakın Şeker hastasısınız, tedavi kabul etmiyorum gibi bir durum söz konusu değil.
Kabul etmiyor. Kabul etmiyor, kabul etmiyor. Tedavi kabul etmiyor.
O şeker ilacını kullanmadığınız ve dikkat etmediğiniz sürece ölürsünüz, bitti. Tedaviyi o kabul etmese de siz ettireceksiniz madem bu kadar çok seviyorsunuz. Bu Furkan olayı gibi diğer zaman dilimlerinde de benzer olaylar yaşandı mı?
Yani tabii çocuklara falan kızardı, çocuklarını döverdi, hor, hor yani çocukları bilmiyorum, biz çok acırdık ya.
Ya duramıyorum, vallahi duramıyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Peki, e,
Dediğiniz gibi bir şey olamaz.
Birkaç defa da şikayette bulunduk.
Lütfen doğru konuşun. Allah var.
efendim?
Birkaç defa da şikayette bulunduk, yüz elli üçe şikayette bulunduk, söyledik.
E ne
Hı hı.
Ama hiçbir şekilde yani
oldu? Ne oldu? İspat yok, bir şey yok. Yalan çünkü. Yalan, yalan, yalan. Aha Gazi Osman Paşa Adliyesi
Ali Bey,
Çocuklar nerede?
şahit ya.
çocuklar senin olduğun sokakta okuldan bile geçmiyor.
Çocuklar nerede Ali Bey? Çocuklar sizin yanınızda değil. Çocuklar o evde değil.
Evet.
Anne ve babanın yanında değilse çocuklar koruma altına alınmıştır. Ve dedelerinin yanında üç çocuk.
İşte bu devlet nerede derken aslında devlet diyor ki Ali sen...
İşte devlet almış çocukları sizden. Burada yaşamıyor çocuklar sizinle birlikte.
Olur mu? Gelip gidiyor ya.
Hayır, o yetişkinler, büyükler.
Gelip gidiyor. dokuz yaşındaki çocuk gelip gider mi? Annesinin babasında ya.
E, tabii, tabii.
Olmaz böyle şey. Hayır.
Neyse tamam.
Hayır, böyle şey
Siz
Hayır Ali Bey,
olmaz.
öyle söyleyin.
Çocuklar koruma altına alınmış.
büyük olanlar, büyük olanlar gelip gidebilirler. Değil mi? Yani mesela büyük oğlunuz Oğuzhan nerede?
Olsan yurtta şimdi ne olduğunu bilmiyorum.
Yurtta. Muhammed Ali, Muhammed Ali Kemal nerede?
O da dediğim gibi Ankara'da dedi en son. Çünkü ben oradan aradı bir avukat. Dedi ki böyle böyle dedi, bir şey var dedi.
Hayır, Muhammed Ali nerede olduğunu fiziken biliyor musunuz?
Ankara'da duydum.
Hı. Tamam, duydun ama sizle yaşıyor mu? Yok.
Hayır, gelip gidiyor bazen.
Yaşamıyor. E diğer iki bin dokuzlu zaten onlar da hala devlet korumasında. Hani bir Öznur'dan bahsediyorsunuz, kız çocuğu.
O, o evet, kayıt dışı.
Öznur nerede?
Kayıt dışı Erzincan'da. Onun yanı zaten sürekli gider Burcu. Yakında yani bu bundan da ayrılır gider onun yana.
Yani Burcu kızının nerede olduğunu, bak kayıt dışıysa devlet o çocuğu birine evlatlık verdiyse Burcu o çocuğun yanına gidemez.
Onu bilemeyeceğim. Gidiyor.
Ama şu var, o çocuğu dünyaya getirdiği kişi babanın yanındaysa, o kişiyi de tanıyorsa gider.
Şimdi o e, babayı dedi yani isim babası o.
Babasını biliyor mu?
İsim babası, babası, isim babası. Sadece bu Burcu'nun aklından geçen onlar. Ya ben niye konuşuyorum ki?
Hayır, Öznur'un babasını, Öznur'un babasını tanıyor
Keşke bir bağlansalar bunlar. Keşke bağlansalar.
Devlet nerede diyorsunuz ya, çocuklar sizin yanınızda değil.
musunuz?
Yanlış anlamayın.
Bu iddialar doğrultusunda yapılan ihbarlar sonucunda bu çocuklar koruma altına alınmışlar.
Yanlış anlamayın.
Sizin yaşamınızda nikahınız sona ermiş olan bir Burcu Hanım var.
Hı hı.
Burcu Hanım da Burcu Hanım da o evden çıkıp çıkmadığına ben şüpheliyim.
Saygıdeğer avukat hanım, Hülya Hanım. Saygıdeğer Hülya Hanım.
Üstünden yani kimliğini nasıl alırsınız? Madem ki sağlıklı, kimliğini nasıl alıyorsun?
Başkasına veriyor işte. Başkası bak şimdi bu gittiğine de vermişti.
Size ne? Size ne?
E işte her kararı veriyor kadıncağız.
Yani veriyor bu, bu böyle bir kadın bir bulalım.
Sizden boşanmış.
Bir bulalım görün yani.
Sizden boşanmış.
Evet.
Bak diyorsunuz ki iki bin on bir yılında en son gördüğüm e, eski eşimi diyorsunuz. iki bin on dört yılında haber yapılmış.
Evet.
Siz bir takım niye aynı hastalığı olan kadınlar sizin yanınızda?
Yani ırmık...
Siz bu soruyu kendinize soruyor musunuz?
Haber yapılmış yani bir şey yapılmış.
Niye aynı hastalığı olan kadınlar sizin yanınızda?
Bu sorunun cevabını verin Ali Bey.
Sonradan.
Ha?
Niye?
Sonradan hastalık bu. Hepimizin ne olacağı belli.
Hayır ama bak e, sizin yanınızda olması Bir tesadüf olamaz.
Ya, ham, ya şimdi Esra Hanım.
Sizi bulmaları bir tesadüf olamaz.
Esra Hanım bu hasta değildi bakın. Biz bununla bahçelerde tanıştık. Bu bana evlenme teklif etti. Ben de dedim ki biraz bekleyelim, biraz şey yapalım. Ondan sonra yani bu anne
Yok.
yıkıldı.
Hiç alakası yok. Ne olduysa Erzincan'da zaten düğüm çözülmüş. Hemen bir Caner'e gideceğim.
E, ya, çok yaşayın, çok yaşayın.
Caner, ee, sen bugün komşularla da e, aslında tam da böyle deprem saatinde de bölgedeydin.
Benim bütün evraklarımı ben getireceğim zaten yakında ya. Hülya Hanım.
E, komşularla da iletişim kurmaya çalıştın.
Evet Esra Hanım.
E, şimdi seni dinliyoruz.
Evet Esra Hanım, komşularla konuştuk. Onların iddialarını birazdan açıklayacağım ama Ali Bey sürekli e, kameralara bakılsın e, diyordu.
Ha, ha, ha.
Kameraları göstermek istiyorum Esra Hanım. Yan tarafın üstündeki komşunun kameraları var.
Al buyur. Hülya Hanım.
Evet doğru. Dediği doğru ama e, kayıtlar dört beş gün içinde siliniyormuş.
Hülya Hanım.
O yüzden eski e, kayıtlara ulaşamadık ama en önemlisi de Ali Bey'in kendi kameraları da var. Yani Ali Bey neden bu kameraları e, poşet geçirmiş ve kapattırmış, ona Ali Bey'e sormak istiyoruz.
Onlar
Hem pencerenin önünde hem de görmüş olduğunuz poşetin orada kamera var.
onlar göstermelik Caner Bey.
Neden bunları kapattın Ali abi?
Göstermelik onlar. Yıllardır kapalı onlar. Yıllardır. Şimdi değil.
Kim taktırdı o kameraları?
Onlar yıllardır. Nasıl?
Kim taktırdı o kameraları?
Ben kendim taktım, kendim de kapattım ama yıllar önceden.
Niye ihtiyaç duymuyorsunuz?
Çünkü çok e, ihtiyaç duymuyorum çünkü ben orada yani birkaç kişi var. Saygı duyar, sever. Onları konuşturtmuyor. Bu birkaç tane orada çok affedersiniz. Yani işbirlikçi var orada birkaç tane. Onların hepsini ben sana niye çıkmıyor?
Ne gibi işbirliği?
Niye çıkmıyor Caner abi? O itirafçıları ben sana söyleyeyim de onları al gelsene aşağıya. Bakalım geliyorlar mı? Ben söyleyeyim sana bak.
E, Caner, birden fazla bir komşuya ait olan,
Ali abi hepsi senden. E, Ali abi.
Buyur Caner abi.
Ali abi herkes senden korktuğu için maalesef yayınımıza <laughs> katılmıyorlar ama iddiaları gerçekten çok ürkütücü.
Ya işte, işte bak. Caner abi.
Biz onlarla konuştuk. Yayına çıkmak, isimlerini vermek istemiyorlar.
Caner abi. Caner abi bak neden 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 biliyor musun abi?
O yüzden de e, biz de onlara saygı gösteriyoruz.
İspatları yok. İspatları yok. Hiçbir şeyleri yok. Hepsi hikaye. Ben buraya karımı aramaya geldim. Bulmadan da gitmeyeceğim. O benim her şeyim. Bunlar, bu anlattıklarınız benim için bir şey ifade etmiyor. Ben Burcu Tokel'i arıyorum.
şimdi resmi olarak Ali
Ali abi,
Bulana kadar da buradan
İyidemir,
Ali,
gitmeyeceğim. Şifasını da bulacak Allah'ın izniyle.
Ali İyidemir resmi olarak da karınız da diyemiyoruz.
Ali abi öyle diyorsun ama şunu da söylemek
Beraber
Buyur canım.
istiyorum ben.
yaşadığınız kişi.
Buyur Caner abi.
Caner, sendeyiz.
Ali abi şunu da söylemek istiyorum. Ben birçok kişiyle burada görüştüm. Ee, seni çok yakından tanıyan insanlar. Çünkü sen yirmi senedir bu mahallede oturuyor musun? Ve çok eski bu mahallede oturan insanlar da var. Seni gençlik yıllarından da tanıyan insanlar var. Hepsinin ortak söylediği şu. Irmak Hanım geldiğinde
Yanına gelsinler Caner abi.
Dinleyin.
sağlıklı bir bayan olarak gelmiş. Bir dinler misin Ali abi, kusura bakma. Irmak Hanım buraya geldiğinde sağlıklı sağlıklı bir e, bireymiş ama senle tanıştıktan, bu eve geldikten sonra onun da ruhsal problemleri olmaya başlamış. Aynısını Burcu Hanım için de söylüyorlar. Burcu Hanım ilk geldiği zamanlar gayet düzgün, sakin bir e, bayan olmasına rağmen senle kaldıktan birkaç sene sonra onun da ruhsal problemleri başlamış. Bunu buradaki herkes söylüyor.
Caner abi ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Ali Bey.
O söyleyenler bir yanına gelebilir mi acaba? İspat yok. Şimdi tamam, ben Burcu sağlıklıydı. Ama bu Erzincan'da birisiyle tanıştıktan sonra o e, uncle dedikleri, lütfen buradan sesleniyorum. Caner abi senin aracılığınla, A T V aracılığıyla. Erzincan, Refahiye, Kadıköy köyünün muhtarı bağlansın lütfen.
Ali,
Peki söz hakkını kullanabilir.
Saygılarımla.
Ali abi yanlış anlama da şunu ben söylemek istiyorum.
Caner devam.
Söyle Caner abi.
Yani kendi fikrim fikrim olarak söylüyorum.
Tamam abi.
Yani buraya sağlıklı birini de getirsek Ali abi gerçekten çok özür dilerim. Sonuçta bir kalacak yerim var hani çok şükür diyelim, Allah'a şükürler ama burada kim yani kalırsa iki üç içkinde ruhsal problemleri olmaya başlar. İsterseniz tekrardan ben o odayı seyircilerimize göstereyim.
Peki Caner sen bu arada bekle bir dakika.
Kararı onlar versin. Yani
Bu evin mülkü, bu ev size mi ait?
Müşterek.
Kimle?
Biraderlerimle.
Yani aslında hani herhangi bir kira ödemediğiniz değil mi? Sizin yıllarca yaşayabileceğiniz bir yaşam yeriniz. Böyle bir yeri güzelleştirmek ve iyi, iyi- iyileştirmek mümkünken var olan yer daha da kötü hale gelmiş. Caner devam edebilirsin.
evet Esra Hanım tekrardan şunları da göstermek istiyorum. Yani Ali abi lütfen tekrardan özür diliyorum. Yani düşünün Esra Hanım, bir bayan buraya evlenmek isteğiyle, evlenmek isteğiyle buraya geliyor.
Ne işe yarıyor bu?
Ali Bey onu buraya getiriyor ve sağlıklı bir birey. Ama şu evdeki görünen şeylerden sonra bir insanın burada sağlıklı kalacağını ben düşünemiyorum.
Mesela bunu nerede kullanıyorsunuz?
Şurayı da hemen Gürdal abi çekerse. Yani burada bir çekiç var Esra Hanım.
Motorlarım, motorlarım var benim orada. Onları kilitliyorum ya. Bu.
Nedir o?
Bir çekiç var. Burada bıçaklar duruyor. Duvarda baltalar var.
Evet, o kurbanda kullanıyorum.
Yani bu bu objeleri Ali abi birinin karşısına duvarına astığın zaman insanlar onu gördükçe zaten psikolojik olarak rahatsız olmaya başlarlar.
Yani hepimiz kurbanda balta kullanıyoruz ama bunu evi, evimizin baş köşesine asmıyoruz.
Şimdi jop var yanında silah koruması için silah.
Ya da evimizin içerisine zinciri tutmuyoruz ya da jopa ihtiyaç duymuyoruz.
Orası evimin içi değil, orası bir dükkan. Bak zaten orada.
Dükkan değil, orası dükkan da değil.
Ben, ben kendim açık bıraktım onları. Onları tamam Burcu getirdi. Pazarda dolu. Pazarda dolu. Gidebilirsiniz, görebilirsiniz. Pazarda Caner abi.
Bunu
Bilmiyorum, getiriyor. Pazarlarda dolu onlar.
Ali abi bununla ilgili iddiayı da ben sana söyleyeyim. Burada konuştum tekrardan komşularımla. Bunu senin giydiğini söylüyorlar. Hatta dün yayında Burcu Hanım'ın bunu getirdiğini söylemiştin ama buradaki e, komşular ve e, esnaflar diyor ki Ali Bey'i sürekli biz jandarma kıyafetiyle görürdük eskiden. Kendisini mitçi olarak bize tanıttığını söylüyorlar, iddia ediyorlar.
Ya, ya Caner abi, Caner abi senin aklın başında, benim de, buradaki milletimin de, milletime sığınarak da bir şey söylüyorum. Ya bunları iddia edenler öyle bir yerde, herkesin gözü içinde orada, herkesin orada var ya, orası ana gün, ana baba gün her gün. Ben derim ki kameraya alırım bunu, bunu böyle yayınlarım abi. Elimizde Android telefon yok mu ya? Yani benden haberli habersiz. Ben zaten orada yani bana bir şey göstersinler abi. Bana bir şey, yanında dursunlar, yanında bir yanına gelsinler.
Ali abi senin senin söylediklerini ben söyledim.
Senin söylediklerini ben onlara da söyledim. Hani neden kayıt almıyorsunuz? Hani e, telefonla da olsa bir kayıt falan. Yani herkesin e, seninle ilgili çok korkuları var. Yani biz onu çekip e, hasbelkader bir yere atsak, bir polise başvuru yapsak e, bizle çok büyük sıkıntılar yaşatır e, diyor kendileri. Yani net bir şekilde söylüyorum, senden çok korkuyorlar Ali abi, mahalleli.
Yalancılar abi. Hep yalancılar. Onları Allah'a havale ediyorum. Allah haklıyı haksızı ayırır.
Vallahi ihbarda da ve sizin komşularınızdan ihbarda bulunan hiç kimsenin de ihbarı bir e, yalan ya da boş bir iddia olarak çıkmadı.
Benim benim konum bu değil. Benim konum karım Burcu Tokel.
Mesela Irmak ismini biz ilk onlardan duyduk. Oradan e, dünyaya gelen e, Irmak Hanım'ın dünyaya getirdiği kız çocuğunun camdan atıldığını komşulardan duyduk.
Kim atmış?
Kim atmış işte?
Kim atmış? Ben söyleyeyim yani onu.
Söyle.
Aha adliyemiz orada. Yedinci asli. Hatta cezasını yeni ödedim ya.
Tamam. Kim atmış camdan?
Burcu. Ama söylemek istemiyorum bunlar. Bak hayatım gel kendini ifade et Burcu ya.
Ama Irmak'ın çocuğu değil mi o? Ali Bey, Ali Bey,
Burcu lütfen gel bak. Onun yanındaki üç harf yani e, madde şeyi ya.
Ali İyidemir, o çocuk Irmak'ın çocuğu. Irmak'ın çocuğunu kim atıyor? Ali.
Efendim.
Irmak'ın çocuğunu kim camdan atıyor?
Burcu.
Burcu atıyor.
Mahkemede öyle.
Tamam.
Mahkemesi var. Verdim parasını verdim.
Yani bu durumda bak Irmak ve bu çocuk senin çocuğun değil değil mi biyolojik olarak?
Değil.
O çocuğu tamam Irmak atıyor.
Ama çocuğumuz gibi görüyoruz. Kendi çocuğum gibi görüyorum ya. Şey, Irmak, Irmak değil.
Ardından sen Burcu'yla yaşarken Burcu'yla ortak çocuğunuz Furkan'ı, Furkan kimle evde kapalı kalıyor?
Irmak'la beraber.
Irmak'la kalıyor. Bak hep böyle bir ilişkileriniz Burcu, Irmak ve çocuklar nasıl?
Şimdi efendim, karışık değil, hiç karışık değil.
Biraz karışık.
Size göre belki olabilir ama ben size kendimi ifade etmeye çalışıyorum.
Ya pencere.
Bakın tane tane konuşuyorum.
Hı hı.
Diyorum ki,
Gayet iyi konuşuyorsunuz. Caner Bey'e bir söz verelim.
söz verelim.
Sendeyiz Caner.
Ben bunun için gelmedim. Ben eşim Burcu için geldim.
Esra Hanım, Ali Bey'e de söyle, sormak istiyorum.
Benim bütün derdim çocuklarımın annesi Burcu.
Ali, Ali Bey, bu üzülerek gösteriyorum ama o söylediğiniz pencere burası mı? Burcu Hanım'ın bebeği attığı pencere burası mı?
Evet, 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 evet. Evet, o zaman orada bir masa vardı.
Siz evde miydiniz o sırada?
Yani şuradan kameraman arkadaşım da gösterirse
Yok değildim, değildim.
Kaç günlüktü bebek?
kaç metre olduğunu.
Kaç günlüktü Ali?
Bebek değil ya, dört yaşında bir çocuk ya. Oynuyor dört yaşında ya, dört yaşında bir çocuk ya. Oradan düşüp de yani tamam ben de katılıyorum kendilerine ama Allah korudu. Hiçbir şey olmadı. Sadece ve sadece orada ağladı, dışarı çıktı, hastaneye götürdüler. Aynı saatte ben de gittim. Ben pastamı götürdüm çocuğuma, oğluma.
Tamam ama o çocuğu dışarı atan kim?
Kim?
Dışarı atan kim?
Burcu.
Camdan atan Burcu.
Hı.
Ha, siz yok muydunuz o sırada evde?
Yoktum ya. Yoktum ama geldim yani ben geliyorum. Evime, evime barkıma sahip çıkıyorum.
Irmak evde miydi o sırada?
Efendim?
Irmak evde miydi o sırada?
Irmak yok.
Neredeydi Irmak?
Irmak abisi götürmüştü. Eşref Aygül. O da öldü gitti zaten de. Yani bunlar ölülere hep konuşuyoruz. Yıllar öncesini konuşuyoruz. Yıllar öncesini. Gazi Osman Paşa Adliyesi'nde benim bütün neyim var, neyim yok hepsi orada. Bir tane hesap veremeyeceğim bir şey yok.
Dün hiçbir şeyiniz yoktu. Bak bugün çıkıyor. Bugün çıkıyor.
Ben bunu aramıyorum. Ben Burcu Tokel'i arıyorum.
Ee, Ali Bey, Ali Bey bu, bu, bütün derdim
Benim canımı, ciğerimi arıyorum.
Ali Bey bütün derdim Burcu diyorsunuz. Burcu Hanım'ın bir maaşı var mı? Bir para var mı?
Var var. Var.
Kart kimde?
Ha, o zaman derdiniz o yüzden Burcu olmasın.
Kendinde hayır hayır nasıl olsun ya? Nasıl olsun ya? Ya ben kendisine
Siz nasıl geçiniyorsunuz?
nasıl geçiniyorum işte dediğim gibi pazara çıkıyorum efendim ya. Ya benim Allah'a şükürler olsun benim ekmeğim
Hayır, şu var mesela Burcu Hanım bu ayki devletten aldığı işte engelli bakım ya da yardım parasını ya da ona bağlanan parayı kendi çekti mi?
çekiyor evet. Evet aa şimdi çektiyse kimliğini çıkartmış bana söylediler.
Normal şartlarda, normal şartlarda Burcu e, mu çekiyor bu parayı sizinle yaşarken siz mi?
Beraber gidip çekiyoruz efendim. E bazen de bana diyor ki git kocacığım çek gel bana getir diyor. Ben de getiriyorum.
Ne kadar alıyor maaş?
Günde üç pay, üç küsür. Yani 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 bizim yani hesap verebileceğimiz hiçbir şey yok ya.
üç bin lira. Sizin o paraya ihtiyacınız, sizin o paraya ihtiyacınız var mı?
Siz bana yeter ki sorun. Benim Allah'tan başka, sizden başka yani bu Burcu'dan başka kimseye ihtiyacım yok. Benim karım bulunsun bir an evvel ya.
Ali Bey bak, e, Burcu'nun kimliği sizin üzerinizde.
Yani başka konulara giriyoruz hep asılsız konular, asılsız.
İsterseniz parayı siz çekebiliyorsunuz. Evin içerisinde dünyaya gelen çocuklar var. Hepsi ayrı ayrı mağdur olmuş. Bu mağduriyetlerle beraber devlet koruması altına alınmışlar. Anladığım kadarıyla <clears throat> bölgedeki Sosyal Hizmetler Müdürlüğü pek de bu evden pek de bu evden çıkmamış.
Hepsi, hepsi söylüyorsunuz da neyse lafınızı bitirin.
Caner.
Caner.
Esra Hanım şimdi geçen gün yayınımızda göstermiştik. Bu evin en ürkütücü odası, oraya geçiyoruz. Çünkü Burcu Hanım'ın sağlıklı olduğunu ve buraya geldikten sonra psikolojisinin bozulduğunu buradaki insanlar söyledi. Aynı şekilde Irmak da ben e, takdiri izleyicilerime bırakıyorum. İzleyicilerimize bırakıyorum. Şimdi tekrardan bu odaya girmek istiyorum Esra Hanım. İlk önce şu kapıyı kapatmak istiyorum.
Tamam.
Esra Hanım gördüğünüz gibi bu kapı kapandığı zaman içeride de lambaların genelde sönük olduğunu söylüyorlar. Ve içeride Irmak ve Burcu'nun buraya kilitlendiğini iddia ediyor komşular.
Ya Caner abi dayanamayacağım.
Yani sağlıklı bir insan, tekrarlıyorum Esra Hanım, sağlıklı bir insanı, sağlıklı bir...
Caner abi dayanamayacağım ya. Seni dinleyeyim de dayanamayacağım artık yani. Bu kadar olmaz ya.
Ali abi ben de çok özür diliyorum ama gerçekten bir kişi değil. Yani bütün mahalleli bunları konuşuyor. Hani bir kişi olsa biz herkesi dinliyoruz.
Ya bütün mahalleli dediğin, bütün mahalleli nerede nerede?
Hani
Caner abi yanındakiler nerede? Hani gelsinler bir be. Gelsinler bir be.
tamam, tamam. Ali abi o zaman, Ali abi tamam o zaman sana şunu söylemek istiyorum.
İspat, ispat, ispat.
Tamam Ali abicim sana şunu söylemek istiyorum. Buraya niye sen bant çektin? Ne, ne amacın neydi mesela?
Orası kırıktı.
Burada kilit var. Bu kilidi neden kullanıyordun?
O kilidi kullanmıyoruz.
Bak bu kilidi neden kullanıyordun?
Kullanmıyoruz. Onun, onun kilidi kilidi anahtarı yok.
Bu kilit... Abi kilit işte burada abi.
Tamam ama anahtarı yok. Onu kullanmıyoruz onu.
Tamam buraya ama kilitlik yapmışsın bak.
Tamam o çok eskiden o. Çok eskiden Celal abi. Tamam niye? yirmi sene önce.
Farz edelim tamam Ali abi içeride şey izliyorsunuz, televizyon izliyorsunuz.
Tamam. Yok yok yok.
Eşinizle birlikte telefon, televizyon attın abi.
Ben söyleyeyim abi.
Dışarı kaçmasınlar diye mi?
Yok yok yok.
İçeriden görmesinler diye mi?
Anlatayım anlatayım.
Ne yaşandığını burada.
Anlatayım abi. Anlatabilir miyim Celal abi? Çocuklar orayı, ışıkları da
Geliyor.
Ya üç çocuğum geliyor Esra
Buyurun.
Ben bir şey söyleyebilir miyim Ali Bey?
Hanım.
Yani alırsınız almazsınız.
Tabii ki.
Şimdi bir yakınımızla alakalı endişelenmek çok kıymetli ama bence insanın da bazen kendisiyle ilgili endişelenmeyi de bilmesi gerekiyor.
Endişeleniyorum evet.
Birkaç gündür gördüğümüz görüntüler, joplar, ç- zincirler, duvarda değişik yazılar, <clears throat> semboller. Bu sadece tanısı konmuş eşinizin hastalığı ile ilgili sadece bize bir şey göstermiyor. O evde yaşayan herkesin ruh sağlığı ile ilgili bize işaret veriyor. Buna siz de dahilsiniz.
Bitti mi?
Bitti.
Tamam, ben de söyleyeyim. Ben de diyorum ki ben eşimi eşimi bugüne kadar dinlemedim. Hep ben temizledim, ettim ama dedim ki bundan sonra terk etmeye terk et gitme bak Burcu. Ben dedim senin dediğini yapacağım.
Ne dersen kabulüm dedin.
Ben ha, aynen öyle.
Peki Burcu Tokel nerede sevgili seyirciler?
Aynen.
Hala bu sorunun cevabını arıyoruz. İnşallah bir an önce buluruz. Bu...
Lütfen bak, Allah'ına kurban olayım senin bak. Hayatım benim, canım benim. Lütfen bak.